Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda sizlere S yedi bin iki yüz ve S yedi bin beş yüz e, P L C'ler nasıl haberleştirilir, e, iDevice yöntemi nasıl uygulanır onu göstereceğim. E, ilk olarak projemize P L C'lerimizi ekleyelim. E, birinci P L C'm S yedi bin iki yüz, bin iki yüz on dört C, D C, D C, D C. E, buradan P L C'mi ekledim. Ee, daha sonra P L C, ikinci P L C'mi de ekliyorum. Add new device diyorum. S yedi bin beş yüz, pardon, E T iki yüz C P U, E T, E T iki yüz S P, bin beş yüz on iki S P, F bir P N. E, versiyonu iki nokta bir seçiyorum. Haberleşme yaparken bu versiyonu seçmemiz gerekiyor. E, ikinci P L C'mizi de projeye ekledik. E, şimdi yapmamız gereken, e, modülleri eklemek. E, ilk P L C'min iki tane analog modülü var. E, bunlar şu şekilde ekleyelim. E, daha sonra diğer P L C'min de iki adet, e, dijital input modülü, iki adet de dijital çıkış modülü var. E, modüllerin numarasını üzerinden bakabilirsiniz. E, burada yapmamız gereken, e, bir ayar var. Potential Group kısmından, e, Enable New Potential Group dememiz gerekiyor. E, modülleri aktif hale getiriyoruz bu sayede. Gördüğünüz gibi beyaz renke dönüyorlar. Bunları yaptıktan sonra, e, P L C'mize tıklıyoruz. E, haber I O, yani nasıl desem, giriş çıkış modülü olarak kullanacağımız P L C'ye gelip, e, biz burada, e, ikinci P L C yani bin beş yüz on iki S P'yi, e, I O device olarak kullanacağız. I O device controller olarak da P L C biri kullanıyoruz. S yedi bin iki yüz P L C'yi.
E, burada e, failsafe özelliğimiz olmadığı için General Properties'in altından failsafe'i e, activation iş kutucuğunu kapattık, deactivate ettik. E, bunu yaptıktan sonra e, Profinet Interface'in altında Operating Mode'a geliyoruz. I O device'i ekliyoruz. E, Assigned I O Controller olarak da P L C bir Profinet Interface bir olarak seçiyoruz. E, daha sonra e, bir giden veri ve gelen veri olmak üzere iki adet transfer bölgesi seçiyoruz. E, uzunluğu iki byte olarak değiştireceğiz. Tabi ondan önce e, start adresini örneğin elli olsun. I da elli olsun. Sayı adresleri ayarladıktan sonra length'i iki olarak ayarlayabiliriz. Bir word okuyacağız. Ee, burada e, P L C'mizin e, çıkışları e, ikinci P L C'mizin girişlerini kontrol ediyor. Bu girişlerden de diğer P L C'nin çıkışlarını P L C'nin çıkışlarını kontrol edeceğiz. E, transfer area ikiden de e, birinci P L C'nin girişlerinden ikinci P L C'nin çıkışlarını kontrol edeceğiz. Buna da altmış diyelim. Uzunluğu yine iki byte yapıyoruz. E, buradaki ayarları yaptıktan sonra program bloğa geliyoruz. E, burada add new block deyip bir e, fonksiyon oluşturalım. Buna da haberleşme fonksiyonu adını verelim. Burası çok önemli değil.
E, burada yapmamız gereken e, Move Operations'tan iki adet move komutu çıkartıp e, şurada bakalım. Adreslerimize tekrar bakalım. Şimdi e, transfer area e, I O device'da Q altmış tam başlayıp altmış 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 bir byte'larını e, I altmış altmış bir inputlarına aktarıyor. E, burada yapmamız gereken e, ikinci P L C'den birinci P L C'ye aktarma yapacağımız için şöyle I V sıfırdan Q V altmışa e, move komutuyla aktarma yapmamız gerekiyor. E, ikinci kısımda da pardon I V elli tagini de Q V sıfır e, adresine atamamız gerekiyor. Tabi e, buradaki fonksiyonu da main organizasyon bloğuna ekleyerek e, gerekli programı yazmış oluyoruz. E, Tabi P L C birde de yapmamız gereken bir işlem var. E, burada örneğin M V kırk alanı olsun. E, şuradan tekrar bakmak istiyorum. I O device'ımın Q elli elli biri e, I device'ımın I elli elli birine, yani ellinci Q V elliyi atam atayalım buraya. Buraya da I V altmışı atayalım. Buraya da M V altmış diyelim. E, takip edebilmek için yaptım bunları. Tek tek de yapabilirsiniz. Direkt böyle atama da yapabilirsiniz. E, yani şu şekilde göstereyim. Tek tek atama nasıl oluyor? Örneğin I altmış nokta sıfır işte ne olsun, M üç nokta sıfır gibi e, atamaları da yapabilirsiniz. E, şimdi P L C'lerimize yüklemeyi yapalım.
Önce P L C bire yükleme yapıyorum. E, bağlantıları switch üzerinden iki P L C ile switch'e bağlıyorsunuz. E, touch paneliniz varsa onun da bağlantısını yapıyorsunuz. E, daha sonra Ethernet kablosuyla bilgisayara bağlantı yaparak gerekli ayarlar yapılmış oluyor. E, tabi e, bunun yanında bilgisayarımızın I P adresinin de e, P L C'mizin I P adresinin ilk üç hanesiyle aynı olması gerekiyor. Delete all diyorum. Load dedim. E, yüklemeyi yaptık. E, ikinci P L C'mize de yükleme yapalım. Load dedim. Bekliyorum. Buradaki yükleme de tamamlandı. Ee, şimdi birinci P L C'de online oluyorum. Monitoring tuşuna basıp e, takip ediyorum. E, aynı şekilde ikinci P L C'de de online olayım. Şimdi buradan e, ilk mesela şu M V kırkı modify deyip e, bir diyelim. Yani ne olacak? E, Q V elli nokta, Q elli nokta sıfır aktif olacak. Gördüğünüz gibi aktif oldu. Q elli nokta sıfır, e, buradan bakalım. Nereye gidiyordu? Q elli nokta sıfır I elli nokta sıfırı aktif edecek. E, buradan bakalım. I elli nokta sıfır gördüğünüz gibi şu an ikinci P L C'deyiz. I elli nokta sıfır aktif oldu. Buradan, e, şurada hex formatında görüyoruz. Q, Q sıfır nokta sıfır da aktif oldu. Yani, e, birinci P L C'mizden, P L C birimizden ikinci P L C'nin Q sıfır nokta sıfır çıkışını, e, aradaki yardımcı bitler sayesinde, haberleşme yapılan bitler sayesinde kontrol etmiş olduk. E, şimdi bunun yanında bir de, e, panodan, e, bağlı olan, P L C'ye bağlı olan girişlerden kontrol yapacağım.
E, örneğin bir tane sensörü açtım. E, gördüğünüz gibi burada e, I V sıfırım sıfır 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 iki oldu. Yani e, e, I sıfır nokta bir, şuradan da kontrol edeyim. Evet. I, I sıfır nokta bir girişim aktif oldu. E, bunun yanında burası aktif oldu. Şimdi ana P L C'ye bakalım. E, gördüğünüz gibi burada da e, benim bu e, panodan anahtarını açtığım bit e, burada birinci P L C'me aktarılmış oldu. E, gördüğünüz gibi burada haberleşme sağlandı. E, hem ikinci P L C'nin girişlerini ve çıkışlarını birinci P L C'mize aktarmış olduk. E, bu sayede e, tek P L C'de giriş çıkışlar yetersiz olduğu zaman iki P L C'yi senkronize çalıştırıp e, gerekli e, giriş çıkış aktarmalarını, e, alan adres değiş tokuşunu sağlayabiliyoruz. E, bu yöntemin adı iDevice yöntemi olarak geçiyor. E, okulumuzdaki mimik panonun e, kontrolünde e, iki P L C bu şekilde haberleştirilerek e, kullanılıyorlar. E, bunlar sayesinde e, e, çok sayıdaki giriş çıkış e, pinleri e, iki P L, bir P L C I O modül olarak kullanılarak gerekli e, bağlantılar yapılabilmiş oluyor. E, bu video bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler ve iyi çalışmalar dilerim.